AKP liyakata dayalı olmayan, eş dost kayıran, daha çok kendi fikirdaşı veya direkt partilisi insanları kamu kurumlarının başına göreve getirmeye devam ediyor. Bugün de bir atama kararı gördük. Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu'nun başına Ahmet Yaramış diye bir ismi getirmişler. Kimdir Ahmet Yaramış? Şu anda Afyon'da Ensar Vakfı yöneticisi. Bir araştırma yapınca kendisinin Çorum İskilipli olduğunu, İskilipli Atıf Hoca gibi milli mücadele düşmanı ve Atatürk düşmanı bir şahsın anmalarında konuşmalar yaptığı, İskilipli Atıf'a güzellemeler yaptığını gördük. 2017 yılında yine diğer bir Atatürk düşmanı Mustafa Armağan'la beraber Çorum İskilip'te düzenlenen panelde İskilipli Atıf'ı methetmiş. İskilipli Atıf kimdir? Kuvayi Milliye'ye Şakiler, kudurmuş haydutlar diyen, Mustafa Kemal'e eşkıya diyen, Mustafa Kemal'in vücudunun ortadan kaldırılmasını isteyen, Mustafa Kemal'in vücudunun ortadan kaldırılması, öldürülmesi için halka yemin düzenleyen ve hazırladığı, altına imza attığı bildiriyi Ağustos 1920'de hem de Yunan uçaklarıyla Anadolu'ya dağıttıran bir İskilipli Atıf Hoca'dan bahsediyoruz. Yani hükümet, Sayın Erdoğan, Atatürk düşmanı, Kuvayi Milliye, milli mücadele düşmanı bir adamı öven Ahmet Yaramış'ı Atatürk'ün kurduğu Türk Tarih Kurumu'nun başına getirmiştir. Bu ülkede başka tarihçi yok mudur? Üniversitelerde bir sürü araştırmacı, tarihçi, binlerce insan var. Neden illaki bu tarz Atatürk'e, milli mücadeleye, yakın tarihimize farklı bir gözle bakan, buradan bir takım siyasi fikirlerini öne çıkarıp gerçekleri arka plana atan, başka işlere amaç edilmiş insanları özellikle göreve getirilmeye çalışılıyor? Yani bunun bir cevabını vermesi lazım ve bu şekilde atamalarla Türkiye'deki insanların sinir uçlarıyla oynanmaya, Türkiye'nin mayasını bozmaya devam ediyorlar.